Ustacığım kolay gelsin.
Sağ ol.
Senin mekandayız yine.
Evet, evet.
Geçen gün YouTube'a çektiğim videoda ustam diyorlar, saatlerce konuşsun biz dinleriz diyenler var.
Evet. Evet.
Seni çok seven kesim var.
Sağ olsunlar.
Her yerden, dünyanın her yerinden vallahi yazan var.
Evet, Allah razı olsun. Ben de kendileri seveyim abi.
Bugün ne? Eyvallah.
Evet.
Bugün ne yapacağım usta?
Vallahi bugün 3 tane patlıcanımız var. Bunları güzel pişirdik. Pişirdikten sonra da kıymayla kendini Alinazik gibi bir şey yapacak.
Hı hı.
Kısmet olursa.
Ayrı bir şey yap.
Tabii, tamam.
Hı hı. Hazır mı ateşin?
Hemen hemen üstüne atayım.
Kıymayı da, kıyma nasıl? Hafif yağlı mı olacak usta?
Yağlı, tabii yağlı, onu da göstereceğim.
Hı hı. İncirleri de toplamışsın.
He.
Göstersen incirlerini.
Vallahi 2-3 tane vardı topladım. Bunlar da çok güzel.
Hı hı.
Değerlendiriyor kendisini ne varsa.
Burada senin en çok sevdiğin bir yer, doğru mu?
Evet, çok güzel. Mis gibi havası var. Temiz hava, oksijen bol.
Aynen.
Evet.
Geceliğin ama çok güzel oluyor. Buranın havası çok güzel olur gece.
Tabii. Yani gece de burada üstün kapatmazsan yatamazsın.
Doğru. Bir de sen dükkanda bazen bulamayan oluyor.
Evet.
Sabahleyin çünkü sen 6 gibi dükkana gidiyorsun.
Evet.
Doğru mu?
Evet, evet.
Her zaman 6'da dükkan. Sabah namazından sonra sen dükkana giden birisin.
Evet, evet. Evet.
Ondan dolayı biraz erken çıktığın durum oluyor. Ama genelde de oralardasın.
Evet.
Dükkanın üstünde de evimiz var zaten.
Evet. Evet.
Genelde orada da oluyor.
Gelip göremeyenler kusura bakmasın. Allah razı olsun onlarda da. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ederim.
Hı.
Allah onlardan razı olsun.
Patlıcan ocakta mı şimdi usta?
Evet, evet, evet.
Bunun dışında tavada şeyden pişireceğim kıymayı da tavada orada.
Evet, evet. Şu tavada bununla pişireceğim.
Tamam usta.
Kısmet olursa
Yapalım.
onu da yapalım.
Ustam pişiyor mu? Yavaş yavaş pişiyor.
Evet. Bu da çok severim, bunu da çok severim.
Sevdiğin bir yemek mi senin? Hı hı. Bu soğuk bile olsa yenir değil mi usta?
Hafif. Evet, evet, soğuk da olsa yenir.
Aynen. Bunun çok sıcak olması da şey.
Evet, yoğurtla falan bu çok güzel oluyor.
Aynen. Önce de yapar mıydın?
Tabii, hep yapardım. Dükkanda yapmazsam evde yaparım.
Canın istedi. Hı hı.
Evde yapmazsam bahçede yaparım. Sonuçta bu boğaz işte durulmuyor. Biz de onu değerlendirik.
Aynen.
Kıyması da yağlı olmalı değil mi biraz?
Tabii tabii yağlı olmalı.
Biz daha önce çektik de bunun videosunu ama burada ilk defa çekiyoruz.
Evet.
Bu da bir değişik bir şey olsun.
Tabii tabii.
Tarif gibi olsun.
Doğrusun.
Hem sohbet olsun hem tarif olsun.
Bir değişiklik olsun.
Aynen.
Birileri de buna bakıp yaparsa tabii bizim için bir avantaj.
Hı hı. Bir de hep diyorlar yiyen var, yiyemeyen var.
Evet.
Ya sonuçta bu da bizim işimiz.
Ya işte ne yapalım, çaresizlik.
Aynen.
İmkan olsa da her insana yetişebilsek.
Doğru.
Ha, o imkanımız da yok. Evet.
Aynen öyle. Hazır mı ustacığım?
Evet, hazır şu patlıcanlı.
Şöyle göster. Biraz soğusun.
Evet.
Ondan sonra ayıtlayalım. Şimdi patlıcanımız hazır.
Evet.
Kıymamızı ocağa aldık.
Evet.
Şimdi patlıcanı ayıtlayıp en sonda yoğurdu ılıtıp mı koymamız lazım?
Evet. Yok, onu ayarlayacak.
Tamam. Yoğurdun içine sarımsak koyacağız.
Evet.
Soğan vardı. Soğanı da yanında mı yiyeceğim?
Ha, evet. Evet.
Ustam güzel kokular gelmeye başladı.
Evet. Et de güzel. Etin girdiği bütün yemekler güzel oluyor.
Bu rahatsız etmez mi bizi?
Yok yok, bir şey olmaz.
Diyetteydin ama.
Olsun, et giren yere dert girmezmiş. Valla bugün yiyelim de diyete sonra başlarız.
Ortalama kaç dakika kavurmalısın?
Valla bu ateşle ettiğim için yavaş yavaş 10 dakika falan sürüyor.
Kaç?
10 dakika.
10 dakika falan.
Evet evet.
Anladım. Ama bunda da güzel olur değil mi?
Tabii özü çok kuvvetli.
Hı hı.
Gerek patlıcan gerekse et bunda daha güzel olur.
Aynen.
Bundan ötesi yok. En orijinali bu.
Doğru. Ustam sarımsakları hazırlamaya başladı.
Evet.
Bunu yoğurda mı katacağız?
Yok, daha değişik yapacağım. Bunu kıymanın içine katacağım.
Neden öyle yapacağız?
Daha çok özü çıkar.
He, ateşi gördüğü zaman.
Evet, evet.
Anladım. Şimdi sarımsaklarımız hazır. Bunu kıymaya mı katalım?
Evet. Şunun içine katacağım.
Biraz da birlikte mi kavuracağız?
Evet.
Ustam patlıcanlar da hazır.
Hemen hemen.
Patlıcanın iyi pişmesi lazım değil mi usta?
Tabii. Bu değişik bir patlıcan. Gördüğünüz gibi özü eksilmiyor.
Ne kadar sıklıkla yersin bu yemekten?
Vallahi olsa her gün yenir bu. Patlıcan kebabı bu. Tabii çok yok.
Adam sıkılmaz değil mi bundan?
Ben bilmiyorum, ben öyleyim.
Gerçi sen bir şeyi de ayırt etmezsin ama usta.
Yok yok. Az olsun, öz olsun, bizim olsun.
Doğru.
Hiç önemli değil.
Doğru. Ama Antep'te bayağı çeşit var. Yani patlıcan olarak PatlıcanYemeği.
Tabii tabii.
Yani çok fazla var.
Evet evet. Ya günümüz yemeği hepsinde de %80'inde bu patlıcanı kullanırız.
Doğru. Amerika'ya gittiğinde hiç yaptın mı patlıcan kebabı?
Tabii orada da yapıyordum.
Yaptın mı orada?
Tabii orada da.
Orada nasıl patlıcan Mehmet Usta?
Vallahi bizim buranın patlıcanı gibi değil. Daha büyük. İşte seçebilirsek içinde incelerini seçip yapıyoruz.
Hı hı.
Dolmalık patlıcan gibi. Onlar ki büyük.
Büyük. Hı hı.
Evet.
Yaptın mı orada?
Orada da yaptım tabii.
Hı hı. Beğendiler mi?
Tabii beğenmezler mi?
Hı hı.
Kebap yaptığında ne demişlerdi sana? Bu eti nereden getirdin? Onu da anlatsana.
He. Kebabı yaptım ben, yaptıktan sonra bana dediler. Usta dedi, bu et burada yok dedi. Evet dedim. Nereden getirdin bunu dedi. Antep'te. Allah Allah diyor. Uçakta nasıl izin verdiler? Ben dedim ben uçakta geçirdim dedim. Bir şey demedi adamlar dedim. Hayret dedi, bizden alıyorlar dedi.
Hı hı.
Elimizden alıyor dedi. Bu peynir olsun, bunlar olsun. Evet.
Ama sen şaka ettin değil mi?
Tabii tabii.
Oradan mı aldın?
Evet evet. Eti de oradan aldım markette.
Hı hı.
Onların bizim buradaki metroya benzer büyük şeyler var. Marketler var. Orada satıyorlar. Oradan aldım.
Hı hı.
Hmm.
Güzel etler var mı orada da?
Tabii. Çok güzel etler.
Kaliteli var değil mi?
Tabii çok kaliteli. Bizim buradaki gibi değil ki.
Hı hı.
Biz işi koyun eti olmasından çıkartıyoruz. Yoksa mümkünatı yok.
Olmuyor.
Etleri çok kaliteli.
Anladım.
Evet.
Şimdi yoğurdu mu kaldı?
Evet.
Tamam.
Evet. Buna tuz attım.
Hı hı.
Biraz da şu etimizi attık.
Tuzu.
Evet.
Yoğurdumuzu da ocağın kenarına mı koyak? Biraz ılıtak.
Yok, hiç ılıtmayacağım onu.
Patlıcanı mı ısıtacağım?
Evet.
Salçamız ve pul biberimizi attık.
Attık. Bunu kenara aldık.
Artı bitmeye yakın mı oldu?
Evet.
Salça senin salçan, özel ev yapımı salçan mı?
Evet. Evet.
Gerçekten kokusu çok güzel gelmeye başladı.
Tabii sarımsak da içinde özleşti gördüğün gibi.
Hı hı. Aynen.
Hı.
Ustam hazır mı?
Yoğurdumuz da hazır.
Yoğurdu mu? Hı hı.
Evet. Evet, hazır. Çok güzel bir yoğurt. Bunu da şöyle yapacağım üstüne.
Yoğurdumuzu da ilave ettin usta.
Evet.
Bir etimiz mi kaldı?
Evet.
Ve en son ne kaldı?
En son et.
Yememiz kaldı.
Evet. Bu da hazır. Tabii bunu salçasız ve acısız da yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ben daha güzel olur diye
Bu şey.
bu şekilde yaptım.
Çok güzel oldu usta, eline sağlık.
Evet, sağ olun. Şöyle koyalım, bunu da yayalım.
Saatlerce olsa ustamız izleriz diyenler var.
Evet.
Uzun video olsun diyenler var. Onun için ben bu YouTube'a çektim.
Evet. Şimdi görürsünüz.
Hı hı. Isınması mı lazım usta?
Evet, biraz ısıtalım. Hafif bir lıkırdaması lazım.
Yanında ne yiyeceksin usta? Ekmek, bir de soğan mı?
Soğan, bir de Antep biberi var.
Hı hı. Onunla birlikte mi?
Ondan sonra boynuna çökeriz.
Ustam hazır mı?
Hazır ustam.
Göstersen onu. Kaynamaz.
Beni yiyebilirsin artık, tamamım diyor.
Hazırsa sofraya geçelim mi?
Tamam.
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 Eline sağlık.
Sağ ol ustam.
Hazır mı usta?
Hazır usta.
Ekmeğini de aldın.
Evet. Bunu kaşıkla yemeyeceğim. Şöyle. Şu şekilde.
En güzel şey o.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir de biberinden al.
Güzel mi ayran? Biber. Acı mı usta?
Biraz.
Afiyet olsun. Bunu da yapabilirler. Dediğin gibi acısız da yapabilirler. Artık herkesin keyfine kalmış. Yani acı seven, salça seven ama en güzeli bu şekilde.
Bu şekilde. Etteki kokuyu falan hepsini alıyor o.
Hı hı.
Daha hafif olur, daha belirleyici olur.
Yolu düşenler seni nasıl bulabilir Gaziantep'te?
Kızılay Kan Merkezi'nin karşısında Küşlemeci Mehmet Usta'da.
Orada. Yolu düşen herkesi bekleriz.
Orada. Bekleriz.
Video için de teşekkürler usta.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol ustam.
Sana da hepimize de afiyet olsun.
Sağ ol.
Yolu düşen herkesi de Gaziantep'e bekleriz.
Bekleriz. Evet.
Afiyet olsun.
Sağ ol ustam.